Mı?
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Antalya'da kampa geldik. Aşırı sıcak. Yani şu an ne, ne yapacağımı anlamadım. Çok fazla sıcak. Ve birazdan denize doğru gideceğiz.
Ablamı göster.
Şu an kahvaltı yapıyoruz. Gelirken saat beşte çıktık.
Arkadaşlar bakın bakın.
Geride yap.
Arkadaşlar bakın.
Ada kendini ıslatıyor su bulamadığı için şu an.
Arkadaşlar bakın, buz gibi suyu döküyorum.
Bereket. Gerçekten döküyor bu arada, dökmeye demeyin. <laughs> Bu arada birazdan denize gideceğiz ve sabah gelirken ben çok acıktım. Açlıktan neredeyse midem bulanıyordu. Babamlara mola verdirdim. Yemeğimizi yedik köfteci Yusuf'ta. Sonra gene yola koyduk. Geldikten sonra çadırı kurduk. Kahvaltı yapıyoruz şu anda. Ama gerçekten
Araba şurada yıkıyorlar abi, ben de yıkayayım arabayı bak.
Serinledi.
çok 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 fazla sıcak.
Yıkandım, banyo gibi oldu. Baba hadi gel sana da yapayım.
İnsan burada yaşayamaz öyle.
Yapma, burası olmaz bak, burasını ıslatma.
Ben ben bikinimi giyip de geldim yani.
Koltuğu ıslatırsan oturamayız ada.
O derece sıcaklıkta gerçekten.
Yapma.
Siz de bunu derdiniz. Hayır.
Hemen tanıdığına vermiş oraya. Öyle üçkağıtçı yok zaten. En azından yalan söylemedi. Neyse doldurmadı.
Arkadaşlar babam çadır kurdu ve bayağı bir büyük olduğu için birisinden yardım istedi. Ama gene ter içinde kaldım. Neyse iyice doyacağız, doyacağız, doyacağız. Sonra denize. Neyse ben hemen kahvaltımı yapayım. Hızlıca gidelim. Orayı da size çekerim.
Çok soğuk.
Arkadaşlar ben kahvaltımı yaptım yapacağım kadar. Çok güzel bir kamp alanı. Arkadaşlar şöyle çadırımız bayağı bir büyük yani. Ve sonra ben girmeden önce terliklerimizi çıkartalım. Petra. Sonra fermuarını ka kapatacağım. Açacağım arkadaşlar. Burası böyle. Şurası şöyle. Şimdi ben bunu nereye koyacağım? Hemen göstereyim. Şuraya şöyle koysam olmuyor. Olmuyor, olmuyor. <laughs> Şimdi olacak. Arkadaşlar gerçekten çok sıcak. Şöyle iki tane gözlük var ya. Sonracığıma pembiş. Sonracığıma boniş. Akşama ne oldu? Bir şey damlamış. Ne yapacaktım ben?
Buldum. Arkadaşlar şimdi annem babam kahvaltı yapacak. Ben de o sırada saçımı yukarıdan bağlayayım. Bonemi takayım. Boneden sonra gözlük takayım. Bu arada bunu da takabiliyorum. Hangisini takayım? Ay. Ben bunu takacağım. Bunu çok güzel. Bunu da artık adaşa veririm. Bu da benim aslında. Ama bu kötü. Her yeri pembe görüyorum. Yani havuzun aslında bir şey görmesem daha iyi. Neyse ama saçımı bağlayayım ben. Bunu da bir şeyler konuşarak yapalım. Arkadaşlar gelirken ben arabada bir sürü video falan çektim. Evet doğru. Ama gerçekten en sonunda midem bulandı, tam Antalya'ya gittik. Çünkü İzmit'ten Antalya'ya gittik. Düşünün. Yani bir insan mesela diyelim İzmit'ten Antalya'ya geldi. Kendini nasıl hissediyor? İyi, benim çok midem bulanmıyor yani. Adı şu geliyor.
Benim yatağıma yap, yaptınız mı?
Hayır ablacığım. Yukarıdan topuz yapacağım. Ben topuzu umursamıyorum. Ne olursa olsun. Burası bizimki. Bak burası seninki. Adaşımızın kolu. Neyse hemen düzgünce adanın kolu var. Ben ilk suya alışmak için duvardan tutunup dalıyorum. Böyle.
Arkadaşlar ben bununla bunu takacağım.
Evet, adaya bir de yeni simit aldık. Ada bugün sen bu gözlüğü takacaksın. Ben bunu takacağım.
Anneanneminki.
Evet, annemler nereden aldık?
Ama içimizde
Bu arada burada tekne turu falan da yapılıyor.
arkadaşlar bu arada ben burada yatıyorum.
Bu da
Bu arada yine çadır yaparız.
evet, daha bir gece falan geçmedi. Yine geldi.
Yorumları unutmayın. Bakın arkadaşlar, siyah ablamın.
Evet. Bu da bonemiz. Bonemiz gerçekten çok güzel takıyor.
Ablam bunu bana hediye etsin.
Lastikli bir de.
Anneanneminkini aldı çünkü.
Hayır ama onu ödünç istedik. Değil mi arkadaşlar? Ödünç istediğim şey geri verilir.
Evet arkadaşlar, vereceğim ama arkadaşlar.
Hadi takıyoruz.
Pembe gözlüğü yani.
Ve birazdan size bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar kolumu alacağım. Kolumu.
Ay. Bir de siz güzel takıyorsunuz, tam olacak buna ama.
Ama iki dakika alsana ya, kolumu alacağım.
Tamam ablacığım bekle bir dakika. Bir dakika. Of tamam, topuz yaptık. Umarım düzgün bir şekilde takabilirim. <laughs> Burna. <laughs> Allah hiç olmadı ya.
Ay sıçtım.
Bone bana hiç yakışmıyor. Aslında niye bone takıyorum onu bile anlamıyorum.
Yok yok. Ya şey yatağın içine şey yaptım da.
Denize gidiyoruz. Sonra belki havuza da gideriz. Gözü.
Ya ayağım pişti.
Ya ayağım pisti.
Şu an yatağı da mahvetmiş.
Baba ayağım pisti ayağım.
Ah, bunu mu çıkarttım?
Ayağım pisti.
Tamam, bir daha girme tamam mı kızım oraya?
Ama güneşin yatağına oldu. Benim yatağım değil.
Ah.
Ya giyemiyorum.
Hadi gidelim. Gerçekten burası çok güzel. Ay ay kafam sığmıyor arkadaşlar. Bakın değiyor. Ah Allah. Şimdi kapıdan çıkıyoruz buraya. Ben iki dakika bavulumu açacağım bavulumu. Dışarısı da ayrı bir sıcak gerçekten. Bu ne? Biz koyduk kardeşimle.
Süngerleri de koyun.
Ne?
Süngerleri de hep mahvediyorsun ama var ya kadar. Böyle olmaz ki.
Anneciğim adı söyle. Arkadaşlar bavulumu açayım. Gel bak görün güneş nasıl vuruyor. Bunu kardeşimle ben koydum. Ve heyecandan neredeyse koyamadım. O derece bir şeyler oldu, oldu işte. Arkadaşlar bu benim çantam artık. İçine bakın bakın neler koymuş Miraç. Paralarımı koydum. Ay ter oldu hep ya, yazık.
Baba gel senle beraber şu suda ıslanak.
Sonra oyuncak top aldım.
Gel suda ıslanak.
Yumuşak.
Tamam bekle bir dur. Denize gidiyoruz zaten.
Kulaklığımı aldım. Ojelerimi aldım. Gloss aldım. Krem. Şöyle bir tane siyah ojem var.
Baba şimdi gidelim.
Sonra şöyle bir ojem var arkadaşlar. Gloss'un çilekli. Böyle. Bunlar var arkadaşlar yanında. Başka da bir şey almadım. Ve şu var. Arkadaşlar burada kaç T L var hiç bilmiyorum. Ama binlerde falan değil mi?
Ben geçeyim kızım yatağın üstünü sereyim.
Tamamdır anne bir dakika.
Güneş az müsaade et de denize gideceğiz hadi.
Hem de terledin orada.
Evet terledim biliyorum.
Güneş.
Bana takmana da gerek yok.
Herkes.
Güneş.
Niye?
Kapat onu hadi gel.
Bir dakika. Of arkadaşlar bunu çıkarttım.
Git bana bir şey ver ya.
Tamam bir dakika. Gözlüğü takayım. Acaba havuza mı gitsem? Havuza bakacağım. Belki havuza giderim.
Anne!
Neyse arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.
Anne çadırın içinde ne yapıyor?
Videomu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.